Oh.
Usta nereye?
Bir hava alacağım.
Birimiz yanında olsak mı?
Abi sen git istersen.
Bence yalnız kalmasında fayda var.
Mesut amca değil mi o ya?
Gitsek mi yanına?
Boş verin, gidip de ne diyeceğiz ki?
Hadi yürüyün Tunç'u görelim hadi.
Şşş. Nasıl göreceğiz oğlum? Ameliyattadır şimdi. Oğlum sen iyi misin? Baksana bir bana ha?
Ya abi kardeşimizi vurdular. Ne iyisi ya? Hadi hadi.
Zeliha.
Sen ne ara geldin ya?
Olay duyuldu. Tüm kanallar çatışmadan bahsediyor.
Ah, patron da bizden haber bekliyor.
Aynen öyle. Biliyorum içeride yatan arkadaşın. Bak istemiyorsan yapmak zorunda değilsin.
Olmaz öyle şey. Gazeteciyim ben. Yap hazırlığını, girelim kayda. Hadi.
Zeliş canım.
Abla.
Gel bakalım buraya Garip. Gel. Gel bakalım. Gel buraya. Gel bak kim var. Gel. Abi.
Garip. Oğlum. Oğlum. Sen de mi geldin ha? Sen de mi geldin ha? Sen de mi geldin? Tunç çok kötü Garip. Bu giderse ne yapacağız biz? Ha? Ha? Biz onsuz ne yapacağız? Ne yapacağız biz onsuz? Ne yapacağız oğlum? Onsuz ne yapacağız ha? Ha oğlum.
Ne biçim sardınız oğlum bunu? Kim sardı?
Sami.
Kanını falan temizleseydiniz bari, enfeksiyon kapacak.
Sami sardı.
Ah. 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 Ah.
İç şunu, iyi gelir. İç iç.
Hiç iyi değilim Sami. Delik deşik oldum. Bu haplar mı iyi gelecek?
Konuşup yorma kendini.
Eylem koyalım. Tamam da nasıl? Bombalı mı?
Teferruata gerek yok. Hedef Mesut. İşi bir mermiye bakar.
Sırası mıdır? Bence biraz beklemek lazım. Şu an şehrin tüm polisleri bizi arıyor. Kuş uçurtmazlar. Burnumuzu çıkaramayız.
Esas şimdi sırası.
Cemal'in durumu ağır. Hastane lazım.
Hastane mi?
Evet. Sultan Gazi'ye götürmek lazım. Orada bizden bir doktor var. Çalıştığı hastaneye bizi gizlice alır. Sonra ne gerekiyorsa yapar.
Polisi güvenliği yok mu oğlum bu hastanenin?
Tamam Adem, tamam.
Asım. Çok kötüyüm.
Az kaldı Cemal. Kurtaracağız seni.
Ah.
Sami kardeşim bir bildiği var demek ki. Vakit kaybetmeyelim.
Terör hain yüzünü bir kez daha gösterdi. Hakkında sayısız yakalama kararı bulunan Asım Kot adlı terörist ve beraberindekiler bugün akşam saatlerinde bir polis komiserinin evine silahlı saldırı gerçekleştirdi. Bahsi geçen komiser terör operasyonlarında sayısız kez bulunmuş, adını kimsenin bilmediği bir kahramandı. Eve aldığı tehditler nedeniyle yedi yirmi dört koruma altındaydı. Ancak ne yazık ki alınan önlemler saldırıyı önlemeye yetmedi. Şehrin göbeğinde bir apartman dairesine saldıracak kadar gözleri dönen teröristlerden ikisi olay yerinde hikayenin diğer bir kahramanı memur Uğur Tunçbilek tarafından etkisiz hale getirildi.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Ancak kendisi de kalabalık grup tarafından açılan ateş sonucu olay yerinde şehit düştü. Hedefteki asayiş komiseri o sırada evde olmadığından şans eseri kurtulurken, o sırada evde bulunan yirmi bir yaşındaki üniversite öğrencisi oğlu söz konusu saldırıda maalesef ağır yaralandı. Ağır kayıp veren saldırganlar olay yerinden kaçmayı başarırken polis komiserinin oğlu ameliyata alınmış durumda sayın seyirciler. Şu anki yayınımızı da kendisinin kaldığı hastanenin önünden yapıyoruz. Haber dairesi olarak kendisine ve yakınlarına acil şifalar dileriz.
Ah. Ah. Ah.
Dayan az kaldı.
Çabuk olun. Hadi. Ah. Ah.
Sami, sen git arabayı çalıştır.
Tamam.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Kötüyüm. Nasıl olacağım? Ha.
Merak etme. Acını dindireceğim. Az sık dişini.
Asım yapma!
Ne yaptın Asım?
Onun işi bitti ama bizimki daha bitmedi.
Keşke bir hastaneye...
Kes lan kes. Martaval okuma bana. O iyileşsin diye bizi mi yakacaksın gerizekalı? Hastaneymiş.
Sami, kömürlükte kazma kürek var. Koş getir. Bir daha da yorum yapma.
Ne var?
Oğlum,
Ne var ne?
duydum olanları. Çok üzgünüm. Geçmiş olsun.
Sağ ol, tamam, kapatıyorum hadi.
Dur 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 kapatma hemen. Ee, var mı sizin için yapabileceğim bir şey?
Ya sen ne yapabilirsin ki bizim için? Uzatma hadi kapat. Arama bir daha.
Kapat. Arama demekle olmuyor ki aslanım. Ben seni bir ömür aradım.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun. Size de geçmiş olsun komiserim.
Eldiven var mı?
Sağ ol. Bana da ver bir tane.
Al bunu.
Saldırgan aracı bu muymuş?
Evet, terk edilmiş halde bulundu.
Arka koltukta kan var. Adamın yarası hiç basit değil bence.
İnşallah ölmüştür.
Başka bir aracın lastik izleri var burada. İkinci bir araçla kaçmışlar belli ki. Kamera falan var mı?
Maalesef komiserim.
Özellikle burayı seçmişler demek. Siz yine de araştırın. MOBESE, E D S.
Emredersiniz.
Yakınlarda ne varsa hepsini kontrol edelim.
Bir şey buldum.
Ne o?
Market fişi.
Market mi? Tarih yazıyor mu?
Yazıyor. İki gün önce basılmış bu. Teröristlerden düşmüş olabilir.
Arasana hemen. Ver bakayım.
Hadi gidelim o zaman.
Mesut, iki lokma bir şey yesen sapsarı oldun. Ama olmaz ki böyle abi.
Hiç ısrar etme bence.
Heh, geldi.
Heh.
Hocam bitti mi?
Hocam.
Allah'ım inşallah iyi haberler.
Geçmiş olsun. Hayati tehlikeyi atlattık.
Oh, çok şükür, çok şükür.
Aslan, aslan babasının aslanı.
Çok şükür usta, çok şükür.
Hocam çok sağ olun.
Ya dünyaları bağışladınız bize hocam, sağ olasınız.
Estağfurullah. Ee, yalnız başka bir durum var.
Ne? Ne var hocam başka?
Hocam anlat ne varsa.
Üç kurşundan ikisini çıkarttık. İç organ hasarı minimum. Bu iyi haber. Ancak üçüncü kurşun omuriliğe çok yakın bir yerde. Dokunamadık şu anda.
Yani ne demek bu hocam?
Omurilikte bir hasar mı var yoksa hocam?
Maalesef. Ah, ileride yürümesiyle ilgili bir problem yaşayabiliriz. Kurşun sinir hasarı yapmış olabilir. İleride ameliyatla almaya çalışacağız üçüncü kurşunu. Ama yine de şimdiden bir garanti veremem.
Şey yani Tunç yürüyemeyecek mi hiç?
Şimdilik belli değil. İnan Mesut, elimizden geleni yaptık.
Biliyorum hocam. Sağ olun. Ee, yürümesin canım. Yaşıyor çok şükür. Buna da şükür.
Abi tamam, dur bakalım.
Daha yeni çıktı abi ya.
Ee, uyanacak artık. Bırakmadı beni.
Tabii tabii usta. Tabii.
Yürümese ne olur. Ben taşırım onu. Sırtımda taşırım. Ölene kadar taşırım artık, ne yapalım.
Cemal'i gömdük.
İyi, elinize sağlık. Çay demledim. Gidin alın.
Çay içecek hal mi kaldı?
Ne o? Çok mu yoruldun?
O değil de...
He, anladım. Cemal'e üzüldün sen.
Biraz üzüldüm. Yalan yok.
Ya. E madem özledin, çek silahını, sık kafana. Defol git lan yanına. Ne duruyorsun?
Öyle demek istemedim abi.
Mızmızlanma o zaman. Davamız için buradayız. Aklını başına topla.
Anladım Asım abi. Affedersin.
Asım Başkan. Ya şimdi ne olacak?
Ne o? Sen de mi başladın?
Plan ne onu soruyorum. Böyle bekleyeceğiz mi?
Aynen öyle. Oturacağız, önderlikten haber bekleyeceğiz. Canı sıkılan varsa çıkıp gidebilir. Görelim bakalım polis kaç saatte bulacak sizi.